Ne olmuş? Tansiyonum düşmüş.
Panik atak.
Ne? Sebep?
Berrak'ın abime yazdığım mektupları çöpe atmıştım. Onları bulup okumuş.
Her şeyi öğrendi mi yani?
Birazını.
Sen ne dedin peki?
İnkar ettim tabii ki. Kızlar bu gerçeği kaldıramazlar abi. İlkin ve Hayal Berrak'ın nasıl bir insan olduğunu asla öğrenmemeli.
Doğru. Gel ben de sana başka bir gerçeği anlatayım. Zeynep bana DNA testi yaptırmış. Kader'in babasının ben olduğumu sanmış.
Ne diyorsun abi?
Kardeşini yolladı bugün. Bir de zarfı gözümün önünde açıp şov yapıyor bana. O kadar eminler yani. Kardeşinin karısıyla ilişki yaşayan bir şerefsiz olduğumdan o kadar eminler.
Zeynep böyle bir şey yapmaz ya.
Hatta zannettikleri gibi Kader'in babası çıksaydım bana şantaj da yapacaklardı. Vallahi ne diyeyim. Sevim Sultan'a helal olsun. Daha ilk görüşte onun puanını vermişti. Ne koparsam kâr diye bakıyorlar. Aç gözlü, para göz bu kız.
Ama paramın peşin isterim.
Ne kadar istiyorsun?
800.000.
Dobra birine benziyorsun ama bayağı açgözlüymüşsün.
Kardeşini bizim eve temizlikçi olarak yollamış. Su içtiğim bardağı gizlice almış çakal. Ama Allah kahretsin, bütün suç bende. O telefonu bulduğu an sana söylemem lazımdı.
Hangi telefonu bulduğunu?
Hayal'in doğum gününde Zeynep Berrak'ın gizli bir telefonunu bulmuş. Aramış. Güya o sırada bizim evdeki biri açmış telefonu.
Sen bana bunu şimdi mi söylüyorsun?
Delirip geri dönüşsüz bir şey yapma diye sakladım.
Artık kimse benden bir şey saklamasın. Bana her şeyi anlatacaksın abi, şimdi.
Sakin ol, anlatacağım. O gün evde olan herkese DNA testi yaptırdım. Hepsi negatif. Telefonun sahibi de bizim Batık Metin çıktı. Durumu öğrendiği için Berrak'a şantaj yapmış. Ben gidip ağzını burnunu kırdım, merak etme. Hiçbir şey bildiği yok. Kader'in babasının kim olduğunu bilmiyor. Sakın gidip boşuna muhatap olma herifle. Seni senden korumak için yaptım Serhat.
Ne oluyor oğlum? Sakin olun. Sesiniz koridordan geliyordu.
Serhat Bey, konuşmamız lazım.
Sonra.
Ama acil bir durum.
Abimle halledin.
Buyurun. İyi günler.
Kolay gelsin.
Efendim Serhat Bey.
Evden çık hemen. Seninle yalnız konuşacağız.
Evde değilim zaten. Annemin yanındayım, çiçekçideyim. Ne oldu, ne konuşacaktınız?
Konum at, geliyorum.
Ne bu şimdi ya?
Zeynep? Hayırdır, ne oldu anne?
Serhat Bey geliyormuş da buraya. Anlamadım ben de.